Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Hemen müziği kısalım ayarlarda. Neredeydi? Ses. Sıfıra indirelim. Oyunun ben video arkasına biraz katıldım. Ha koyun. Hemen bir yatak yapalım. Değil bu. Şöyle. Yatak önemli. Biliyor. Zaten bütün Minecraft oyuncuları bunu biliyor. Şöyle. Bu arada arkadaşlar yorumlarda shader nasıl kapatılıyor? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Shader'ın nasıl kapatıldığını bilmiyorum. Öyle. 17 taş kıralım. 16. Hadi bu da 17. Hemen taş. Hemen aletlerimizi yaptık. Şöyle. Evet, kasıldık şu an. Taş eşyalara geçtik. Devir atladık. Şöyle. Normalde Bandicam kullanırdım ama Windows artı G kullanayım derim bu sefer. Game Bar kullanayım derim. Game Bar'da güzel. Yemeklerim envanterinde birikiyor. Domuz etiyle sığır etini alsak yeter.
Yer altında minik bir ev yapmayı planlıyorum gece olunca. Veya direkt dışta uyurum. Ama zombiler falan tehlikesi var. Orası uyuyamayız falan. O yüzden koyacağım. Güneş nerede? Tepede tam. Şöyle. Hop. Java'da her şeyi solunca koyabiliyorsun ama burada koyamıyorsun. Bedrock'ın bu özelliğini sevmiyorum işte. Normalde iyi, hoş, güzel, shader falan güzel. Boşluk düğmesi mi? Sol shift'e basınca da çıkıyormuş. Kaktüs mü? Kaktüs ne alaka orada? Ha, kaktüs değilmiş. Şeker kamışıymış. Ben yanlış görmüşüm, özür dilerim arkadaşlar. Wow, kuleler. Gün batıyor. Karaya çıkıp yer altına girelim. <laughs> O. İskelet çıkmaya başlamış vallahi. Parlaklığı full'e çekmiştim ben. En iyi seçenek yemeklerimizi pişirmek. Hop. Söndü. Zaten tahtalarımı da ısıtacağım. Şunları koyabiliyor muyum? Yok, koyamıyoruz ya. Bari deri koyabilir mi? Yok, koyamıyoruz. Çok saçma bir özellik. Öyle.
Neyse ben de yatağa geçeyim. Uyuyoruz şu an. Zombi falan gelirse vururuz, öldürürüz. İyi, hoş, güzel. Bir envanter düzenlemesi yapalım. Lan senin anan. Ya bir de aniden geliyor arkadaşlar bunlar. Allah Allah, korktum ya. Bir anda bana doğru. Abi bir yerde iskelet sesler duyuyorum ama nerede olduğunu zapt edemiyorum. <laughs> Zaten eğer hardcore'da olsaydım şu an ben bitmiş olabilirdim. Biraz daha geç koşsaydım. Hop, canımızı yeniledik. Bunu şey halinde de çekmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar bölüm bölüm çekmeyi düşünüyorum. Survival serisi. Aslında ilk başta video fikrini planlamamıştım. Sonradan planladım. Abi iskelet bulayım da öldüreyim. Başarım kazanayım ya. Da canavar öldürmüşüm. Başarımını kazanamadım. Göstereyim arkadaşlar. Daha canavarları öldür. Şunu nasıl hareket ediyor? Ne var, 11 başarım aldım. Tamam aldım. Mesela canavar öldür başarımını almadık biz. Ama öldürürsek güzel olacak. Madene falan mı insek? Meşale mi?
Aslında Bedrock'ın dünya oluşumu güzel arkadaşlar. Yani ya bir dahakine Java mı çeksem? Yok ya, Bedrock iyi bence. İsterseniz Java Survival serisi de çekerim. Eğer çok isterseniz. Canavarı bulamadık. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.